Aa, Yusuf Bey! Yusuf Bey lütfen!
Ne? Ne oldu?
İyi misiniz? Yardım edin ne olur.
Sahra Hanım. Sahra Hanım nerede?
Sahra Hanım iyi değil. Yalvarırım bir şeyler yapın.
Sahra. Sahra. Sahra.
Ne yapacağız Allah'ım, ne yapacağız?
Kolonya ya da benzeri bir şey varsa...
Hemen.
Yapma kızım, yapma. Bırak. Rahat bırak kendini. Önce derin derin soluk almaya çalış, bir şey koklar gibi. Bak böyle. Hadi kızım. Hadi kızım. Hadi canım, hadi.
Mithat Bey'i arasam mı acaba?
Sahra, hepsi, hepsi geçecek kızım. Haber vermekte fayda var. Telaşlandırmadan söyleyin lütfen. Kızım, yeter artık. Kendini düşünmüyorsan yavrunu düşün. Sana ihtiyacı var.
Yavrum. Anneciğim. İpek. Koparmayın onu benden. Yusuf Bey.
Tamam, yok bir şey. Arayın siz.